Orta Çağın Terk Edilmiş Kaleleri. Yüzyıllardır İskoçya'nın kalbi olan Edinburgh Kalesi, stratejik konumuyla birçok tarihi çatışmaya ev sahipliği yaptı, kayalık tepesi ve sağlam surlarıyla hala güçlü bir sembol olarak ayakta duruyor. 11. yüzyılda temelleri atılan Hohenzollern Kalesi, Prusya Krallığı'nın siyasi merkeziydi. Neogotik tarzda yeniden inşa edilerek görkemini koruyor. 1075 yılında inşa edilen Hohenwerfen Kalesi, Orta Çağ boyunca bölgenin savunmasında kritik rol oynadı. Tarih boyunca zindan ve av eğitim merkezi olarak da kullanıldı. 7. yüzyılda yapılan Predjama Kalesi, Avrupa'daki nadir mağara kalelerinden biridir. 15. yüzyılda haydut Erasem Logar'ın sığınağı olarak ün kazanmıştır. 9. yüzyılda inşa edilen Loire Kalesi, İber Yarımadası'nda Haçlı seferleri sırasında askeri ve dini bir merkezdi. İspanya'nın en iyi korunmuş Orta Çağ kalelerinden biridir. Daha fazla bu tarz içerik için abone olup beğenmeyi unutma.